Bu kovanda ana arı var fakat arı mevcudu az. Ben bunun çoğalmasını istiyorum. Kalabalık bir koloni olması istiyorum. Ne yapıyorum? Başka bir kovandan ana arısını getirmemek üzere iki çıta arı e, silkeliyorum buraya. Bunlar e, dışarıya uçmasını bilmeyen yavru arılar. Dolayısıyla anasız kaldık biz, bizi kabul edin e, şeklinde bir e, talepte bulunuyor bu anası olan kovana ve durdukları e, şekil, pozisyon, çıkardıkları sesle sığınma talebi. Bu kadar basit. Biraz da hiç arı kalmayacak burada. Evet, şu an karşınızda başka bir kovana sığınma talebi için kovanın kapısında bekleyen, yani gümrük kapısında bekleyen, anası olmayan e, arıları görüyorsunuz. E, bu arılar kovanda içerideki anaların e, emir vermesini, yani izin vermesini bekliyorlar. Kovana sığınacaklar, anasız kaldılar şeklinde bir e, e, ses çıkarıyorlar. E, hareket ve pozisyon içerisindeler. Sığınma sendromu sesi bu. Evet arkadaşlar, bu arıların çıkardığı ses ve e, durduğu pozisyonun sebebini bana açıklayacak var mı? Yok, ben söyleyeyim. Bu arılar anasız ve dışarıda e, kaldık, bizi kovana kabul edin, ülkenize kabul edin şeklinde bir e, sığınma sendromu e, hareketin içerisine girdiler. Sebebini söyleyeceğimiz, açıklamam gerekirse şu şekil. Evet arkadaşlar, bilin bakayım bu arılar niye aynı hareketi ve aynı pozisyonda yaparaktan aynı e, bir sığırma sendromu hareketini yapıyorlar. Bunun sebebini söyleyin bakayım. Arıcı arkadaşlar bunu söylesin, bilsin. Evet, ben söyleyeyim. Bu kovanda e, ana arı var fakat arı mevcudu az. Ben başka bir kovandan anasını e, getirmemek üzere iki çıta buraya arı silkeledim. Bu arılar yavru, anasız bir anamız kalmadı, bize sığınma hakkı, sığınma talebi verin diye bu kovana şu anda e, sözleşme yapıyorlar bu kovana diyelim. Sığınma hakkı istiyorlar başka bir ülkeye sığınan insanlar gibi düşünün. Şu an arının yaptığı hareket ve çıkardığı ses bu. Sığınma sendromu. Sokakta kaldık, bizi alın kabul edin gibi. Biraz sonra burada hiçbir arı kalmayacak zaten, göreceğiniz. Evet arkadaşlar, zayıf kovana takviye arıyla zayıf bir kovanın arı mevcudunun çoğaltılması bu yöntemle gayet basit ve pratik. En kısa zamanda sürede buradan sonuç alıyoruz. Görüyorsunuz, arılar tek tek sığırma sendromu hareketi yaparaktan anası olan kovana dışarıdan e, sığınıyorlar. Kanatlarını çırparaktan arkaları bana doğru böyle gördüğünüz. Bakın, pozisyon aynı.
Yani günlerce arı birleştirmekle uğraşmıyoruz. O bir getireceğiniz kovandan bu arıların içerisinde ana arının olmamasına özel, özel dikkat ediyoruz. Bu çok önemli. Çünkü ana arılı bir kovana veriyoruz bu ana arısız e, arıları. Bunlar tabii ki e, yavru arı olması gerekiyor. E, ana arı, öteki ustarlar uçup kendi kovanına dönüyor. Bunlar e, uça, uçmayı yani kovan dışına uçmayı bilmeyen ne diyeyim size yirmi beş günlük arılar diyebilirim. Burada e, yapacağınız taktik gayet basit. Arıları körükle e, ne yapıyorsunuz? E, kovan deliğini e, yukarıya kadar açaraktan, son noktaya kadar açaraktan arıları bu kovana yönlendiriyorsunuz. Çünkü bu kovanda ana arı var. Bu arılar anasız şu an. E, bu, bu kovan içerisinde öbür ananın yaydığı feromon kokusunu takip ederekten bu kovaya, kovana sığınacaklar. Yani sığınma sendromu pozisyonuna girecek arı birazdan. Hepsi bu kovana sığınacak. E, hiçbir arı kalmayacak. Bunun sonucunu birazdan göreceğiz. Yapacağınız iş, siz de arıyı körükle e, ne yapıyorsunuz? Kovanın deliğine doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Evet. Bakınız. Girişler başladı. Evet, şu an gördüğünüz üzere iki dakikalık bir süre içerisinde bütün anasız yavru arılar, bu kovanda olan, ana arılı olan, e, arısı az olan bir kovana sığındılar. Şu an hiçbir arı kalmadı. Dolayısıyla arı birleştirirken bu taktiği yapmaya devam. E, önüne silkeliyorsunuz yavru, arı, yavru arıları. Ana olanlar eski kovana dönüyor. Yavrular anası olduğu için, uçmayı bilmediği için bu kovana sığılıyorlar. İş bitiyor. Bu kovandaki az olan arı miktarı sizin verdiğiniz takviye arıyla ne oluyor? Çoğalmış oluyor. Bu kadar başarılar. En kolay yol bu arkadaşlar. Bunu yapmaya devam.